Hüseyin gir Hüseyin. Gir at onu da. Hüseyin attı okla amına. <laughs>
Ben bir tane enişledim ya.
Pantı patlayacak Hüseyin. Ben vurmuyorum. Gücüm yok diye. Ekte. Değilmiş. Sana oynuyor ikisi de. Şuna vurman lazım. Öldü. Ender Pearl'ü bile atmana gerek yoktu aslında ama. Ya, bir şey olmaz. Ne yapar? Kaçış yok yok. Düz kılıç. Kesersin sen bunu ama bekliyorum ben yine. Tamam. Kapıdan in. Aa, atladım kafasına, kesiyorum. Olmaz. Oyna sen adamı. Çekti bu birine. Namusumuz oldu, kes şunu. Attı. Kaçış ikiydi ya. Lirayım. <laughs> 100 lirayım. Boost atma. Çok çok açılma. Çok açılma. Aa, biliyordum oğlum arkalayacağını. Atlama sakın, atlama. Atlama sakın oradan. Bekle. Geliyorum geliyorum. Atlama ama sakın atlama, dur. Atamadım. Şunu atsana. Tek al ya da. Tek. Vallahi geldim ki. Attım. Attım attım. Diğeri de kılıçla atladı. Öldü. Öldü öldü, attım, tuzağa attım onunla. Sen öl bende. Yok sende mi? Tamam. Öldü. Bunun kılıcı ne? Girdim. Girdim. Onu da attın ya sen. Suyu. Allah Allah. Şaka. Allah Allah. Diğeri gitti. Kesersin direkt ha. At kritiği. Geldim ben. Aa, tit çekmiş. Tit arka. Keseriz lan. Keseriz la, oyna oyna. Aa, arındırdım arındırdım, vur ona.
Ona. 7 7. Ender Pearl attım CL'ye. Kaç kaç. Kaçabilir. At. Tam ben de atacağım birini. Hayır hayır. Tam kesiyorum tamam. Tam indim, daha yeni aşağı indim. Gökü sal, Gökü ecele. Gökü ecele, Gökü. Attım. Öldü. Allah sana doğru attım bir de. Kaç bir ar birim. Kaç bir ar birim. Tek al. Tam bak. Tam gir. Bas. Atıyorum. Şu an A'da. Gücüm yok. Gücümü içtim. Duyuyor musun şu an? İçine gir, içine gir. Arkadaşları geliyor. Geliyor, tutacağım. Bir tane geliyor. Önümde o da. Önümde o da. Kes sen kes. Önümde o. Biliyor musun? Geliyor şu an, geliyor arkadaşı. Atladı. İkisi de içine girmiş. Göktesin değil mi? Vuramadın. 3, 2, 1. Lobeledi adam.
Amına.
Harbi ekmek 2v1 atıyor bildiğiniz size, şu an sizde girmiyorsunuz ekmek gibi. Tisete geçsi patlasana kafasına.
Direkt EC'ye, direkt EC'ye.
Vur kafama vur.
Çevir CL'ye doğru.
Bak, abi kapat kapat
Ay.
Kapat kapat.
kapat.
Tamam.
Ben öldüreceğim kendimi. Ben bilerek öldüreceğim.
Arındı arındı, vur vur. Kapat kapat.
Öldürme öldürme kendini. Tam kapattı, ölmezsin.
Yağız üstünü kapat, bir daha kapat.
Salak gebert gebert.
Gök var, kes şunu. Kes şunu kes. Aldı.